Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizler için arkadaşlar Nisanur'un koleksiyon kutusunu göstereceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bu benim koleksiyon kutum. İçinde küçük küçük oyuncaklarımı saklıyorum.
Şurada da hemen karşılaş Nisanur ve Çağdaş yazıyor.
Nisanur ve Çağdaş yazıyor. Benim adım Nisanur, abimin adı ise Çağdaş.
Çağdaş. Şimdi ilk olarak hemen şu küçük tavşandan başlayalım. Küçücük.
Arkadaşlar bu arada ben bunu böyle kalemin tepesinde bu böyle biraz kopmuştu. Belli oluyor zaten. Onu çıkardım arkadaşlar. Böyle işte.
Şöyle hemen buraya koyuyoruz. Evet.
Şöyle bir robotumuz var. Arkadaşlar bu yere koyunca yürüyor ama göstermeyeceğiz. Çok bir özelliği yok zaten.
Evet. Bunu da böyle kenara koyuyoruz. Şöyle hemen şurada uyuyor.
Bir köpekçiğimiz var. Yavru bir köpek.
Şurada yüzü.
Yastığın, kemikli bir yastığın üstünde uyuyor arkadaşlar.
Evet. Çok tatlı.
Yastığı çok seviyormuş.
Sonra burada bir skuterımız var. Skuturu herkes biliyor ama bazı bilmeyenlerimiz de olabilir.
Şöyle küçük oyuncaklardan çıkan veya küçük böyle beli ince Barbie'lerinizi, bebek Barbie'lerinizi şur evet.
Evet. Küçük bebekler. Aslında yaslayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çıkarsa tabii.
Şuraya böyle belini takıyorsunuz ve sürüyor gibi oluyor.
Evet, koyuyorum. Şurada böyle.
Küçük bir
Böyle.
böyle kafatası gibi ışığı yanıyor.
Işıkları kapatsana daha belli oluyor.
Her yerde satılır zaten kantinlerde falan.
Daha çok böyle. Ben de kantinden aldım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar o Arkadaşlar o bu arada bu şey adı neydi ya? Anahtarlıktı.
Koparmış.
Anahtarlığını çıkardım.
Benimki de anahtarlıktı.
Eh. Ay, onu... Ha, tamam onu göster.
Sonra şu. Bu böyle çok tatlı böyle şey top zincirlenmiş durumda. Böyle bacağına. Sonra şurada böyle küçük.
Hayır onu gösterme. O benim en sevdiğim.
Tamam.
Onu en son göstereceğiz.
Sonra şöyle acayip bir yaratık var.
Evet kuyruklu falan.
Oy.
Deniz adam gibi bir şey.
Ay tamam al, korktum ben koydum.
<laughs>
Sonra şu kanatlıyı göstereceğim.
Ha, onu göster. Arkadaşlar böyle sürünce kanatları hareket ediyor.
Şöyle hareket ediyor.
Şöyle gösterelim. Bakın hareket ediyor. Şimdi şu arabayı göster. O benim en sevdiğim.
Tamam. Şöyle şurada küçük bir arabamız var arkadaşlar.
<laughs> Tekerlekleri hareket etmiyor. Yapıştırma.
Evet, camı falan böyle. Küçük bir araç.
Şimdi
Sonra şu şöyle küçük bir ilaç kutusu olarak kullanabilirsiniz.
bir dakika arkadaşlar.
Ne oldu?
Hey, kafasını bulmuş bir oyuncağım. Onu takıyor. Şöyle arkadaşlar süt olarak ya da başka ilaç olarak kullanabilirsiniz. Bunu da hemen koyuyorum. Sonra şöyle adam.
Arkadaşlar böyle bir adamımız var.
Adam. Böyle.
Kafası.
Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar biz oyuncakların kafasını karıştırmışız. Burada takamadığımız bir oyuncağımız vardı.
Koydum. Sonra sonra şöyle
Onu çıkarmıştık. Evet, böyle bir çikolata arabamız var. İçinde çikolatadan bir ayıcık var.
bakalım.
Arkadaşlar normalde şu normalde bu bu araba şuraya şöyle takılıydı.
Aa, aa, aa.
Böyle bu götürüyordu bunu. Ama koptu.
Hmm. Böyle. Sonra
Sonra şu Kung Fu Pandamız var.
şöyle bir Kung Fu Panda.
Şöyle el şöyle hareket edebiliyor, dönebiliyor.
Aa, göbeğinden dönüyor. Şöyle bunu da koyuyoruz. Sonra şöyle bir Aa!
Cadı gibi bir şey var. Ben de şunları takayım arkadaşlar.
Böyle.
Bu şey olmuş.
Zoomlamıyor kamera. Kamera zoomlar mısın lütfen? Neyse koyalım. Başka şu
Şimdi böyle bir kutu koymuşum.
kutu var. Şimdi
Arkadaşlar ben bunun içini açayım göstereyim.
evet ben de onu şöyle şu tavşanı çok bakalım, belki ben yapabilirim.
İçinde anlamadığım bir oyuncak vardı çünkü.
Kim bilir, kim bilir, kim bilir.
Oh, açamadık. Heh, anahtar çıktı.
Anahtar.
Oh, açamadık. Bir dakika şöyle getirelim. Heh.
Hı, çıkardım.
Arkadaşlar şu, şu şekilde bir oyuncak.
Şöyle.
Böyle de bir,
Tut bakayım sen kamerayı. Ben belki yapabilirim. Kamerayı kapattım.
evet.
Şimdi acaba bu anahtar buraya mı tıklıyor? Yok bak. Bak bu
İçinde bir şey var onun.
para var içinde, ne olacak?
Hayır, para değil.
Para var.
Neyse arkadaşlar.
Gerçek. Bekle dur, alacağım şu anahtarı.
Hayır, o para değil Nisan.
Para gibi ama. Bak çıktı. Toy box yazıyor. Ve şöyle bir küçük bir karakter var.
Zoomlamadı kamera, bir dakika. Bir dakika şöyle göster.
Böyle. Bunun içinden.
Zoomlamıyor kamera.
Neyse koyalım.
Tamam neyse arkadaşlar biz bunu anlamadık.
Hemen içine. Evet saçma bir şey.
Sen tutar mısın Nisan? Ben bunu ayarlayayım. Anladım çünkü nasıl olduğunu.
Koydum. Böyle saçma bir şey bence.
Arkadaşlar en sevdiğimi en son göstereceğim. Bir tane daha var, o en son.
Hmm.
Şurada da küçük bir bant var nedense.
Arkadaşlar. Evet, içine atmışım.
Küçük bir bant var. Koyayım buraya bari. Dursun.
Evet.
Bakın Nisanur değil.
Arkadaşlar bu
Ay çok tatlı yavrusu.
böyle şu yavrusu buradan evet, şöyle çıkıyor.
Ayrılıyor. Çok tatlı yavru.
Yavrusu bu.
Aa bak aşağıda zoomluyormuş.
Bu da büyük olan anne. Bunun kucağına oturtabiliyorsunuz.
Ay dur şu köpeği zoomlatayım bari aşağıda. Yüzünü. Hı?
Heh. En sevdiğim
Ve bu küçük fare gibi bir şey. Ayı mı acaba fare?
ayı.
Ayı. Ayıymış. Merhaba. Bunu miniş olarak kullanabilirsin.
Öyle yapayım.
Merhabalar çocuklar. Aa, aa. Koydum onu da. Neredesin? Neredesin? Burada.
Arkadaşlar ben şunu takamadım iki saattir.
Hadi.
<laughs>
Tak hadi.
Arkadaşlar biz bunu takıp gelelim.
He, evet. Evet arkadaşlar yapabildik sonunda. Böyle. Böyle gidiyor. Ben yaptım tabii ki de bunu. Böyle. Bu da son oyuncağımız arkadaşlar. Hepsi böyle.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Gördüğünüz gibi. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, hiç like atmayı, basmayı unutmayın.
Like tuşuna basmayı unutmayın.
Ve abone ol tuşundaki zili e, etkisiz hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.